L park için sağ sinyalimizi yakıyoruz. Sağdaki dubaya yakın bir şekilde duruyoruz. Aracı geri vitese takıyoruz. Sağdaki köşedeki dubayı buradan hizalayacağız şimdi. Ekranın sonuna getiriyoruz dubayı bu şekilde. Sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Araba düz olana kadar geri geri geliyoruz şimdi burada. Sağa sola hiçbir yere bakmaya gerek yok. Sadece arabanın düzlüğüne bakıyoruz. Araba düz olunca bu şekilde duruyoruz. Direksiyonu bir buçuk tur topluyoruz. Dur tabelasıyla ayna yan yana gelince duruyoruz. Ki zaten burada arkayı da gösteriyor. Yani dubayı vurmayacak şekilde duruyoruz. Sonra parkımız bitince parkımız bitti diyoruz. Çıkış için burada sağ sinyalimizi yakıyoruz. Biraz öne gidiyoruz. Duruyoruz. Sonra direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Çıkıyoruz ve duruyoruz. Hani bu kadar basit arkadaşlar.